Recep Tayyip Erdoğan'ı neden istemezler ve neden hedefte gösterirler? Sayalım. 1. 30 yıllık Karabağ işgalden kurtardığı için. 40 yıllık PKK'yı bitirdiği için. 46 yıl sonra Kapalı Maraş'ı açtığı için. 50 yıllık FETÖ'yü bitirdiği için. 86 yıl sonra Ayasofya'yı tekrardan cami haline getirdiği için. 150 yıllık Hayal Taksim Camii'ni yaptırdığı için. İstanbul Havaalanı'nı yaptırdığı için. İHA, SİHA, TİHA yaptırdığı için. Şehir hastaneleri yaptırdığı için. Milli Muharip Uçağı yaptırdığı için. İnsansız jet yaptırdığı için. Yerli otomobil yaptırdığı için. Marmaray hızlı tren bölünmüş yollar yaptırdığı için. Çamlıca Camii'ni yaptırdığı için. Çamlıca Kulesi'ni yaptırdığı için. Osman Gazi, Yavuz, Çanakkale köprülerini yaptırdığı için. <coughs> Hastaya bakım, yoksula yardım, engelliye iş sağladığı için, olanak sağladığı için. Uçak gemisi yaptırdığı için. Kızıl Elma savaş uçağını yaptırdığı için. Filistin'e sahip çıktığı için. Yusufeli Barajı'nı, Hopa Rize Hava Alanı'nı yaptırdığı için. Tüneller, barajlar, bölünmüş yollar ve birden fazlası daha da sayamayacağımız bir sürü şeyler yaptırdığı için. Bu Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'de değil de Fransa'da, Amerika'da, İngiltere'de bu ülkelerin başında olmuş olsaydı eğer bu adam bu haliyle, size bir şey söyleyeyim mi? Dünyaya parmak atardı, dünyaya, dünyaya. Elimizdeki değerin farkına varalım. Ve Recep Tayyip Erdoğan sadece AK Parti için çalışmıyor. Vatanı, milleti için elinden gelen her şeyi yapıyor. Ve bunları görmemize rağmen hala o gözünüzdeki at gözlüklerini çıkarmıyorsanız size diyecek hiçbir şeyim yok. İyi akşamlar.